Bir elime verebilirsin.
İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Büşra.
Hayrettin Güngör'e teşekkür ederim.
Bak istersen kameraya söyle.
Hayrettin Güngör'e teşekkür ederim. Her şeyin için oyunum ona.
Mutlu yıllar. Allah hayırlı uzun ömür versin inşallah. Büşra'nın pastasını şöyle beraber keselim. Şey yapalım.
Çekiyorsunuz.
Gel. Evet. <laughs> Güzel mi?
Hı hı.
Şöyle inşallah fotoğraflarını bu çektiğimiz fotoğraflardan sonra bak güzel bir sandık hediyesi gönderdi sana.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan. Şöyle istersen fotoğrafı. Başkanımız bize dedi ki Büşra'nın doğum gününü mutlaka kutlamanız lazım dedi.
Neyse Allah razı olsun Rabbim sizde de ondan razı olsun inşallah.
Amin inşallah. Çok selamlarını
Ha,
Sağlık, huzur versin.
ilettiler.
aleyküm selam, size selam söyle bizde.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun, mutluluk versin, huzur mutluluk versin başkanımıza. Hayrettin Başkan'a hep oyunumu veririm. Hakkını helal etsin. Bu her şeyim mutluluk verdi bana. Çok sevinç verdi. Teşekkür ederim.
Bu çocuğu mutlu ettim de dünya sanki benim oldu.
Efendim Alaaddin Bey?
Çok mutlu oldum.
Tamam.
Gerçek yani mutlulukta ben ağlayayım artık konuşamayayım yani.
Başkanım çok.
Büşra nasılsın, iyi misin?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı ömür versin.
Teşekkür. Amin.
Doğum gününde pasta gönderir misin dedik. Biz de ay ay dedik.
Evet. Evet.
Arkadaşlarımız sağ olsunlar ulaşmışlar.
Evet.
Vakit olsa ben de gelirdim. İnşallah bir ara gelirim.
Gelin kahve içelim başkanım.
Sana uzun ömür, hayırlı ömür diliyorum.
Amin.
Tamam. İnşallah.
Uğraşalım inşallah.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Ailene de selam söyle.
Burada herkesin selam var başkanım,
Ailem bu.
Bizim selamımız var sana.
aileler.
Çok.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun.
Çok teşekkür
Cenab-ı Allah uzun ömürler versin sana Sayın Başkanım.